Merhaba sevgili boğalar. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün akşam saatlerinde kısa bir gezinti yapabilirsiniz. Bu bir komşu ziyareti de olabilir veya kardeşlerinizle bir toplantı da olabilir. Bu günlük hayattaki yorgunluktan ve karışıklıktan ayrılmanızı, kafanızı biraz boşaltıp dinlenmenizi ve düşüncelerinizi daha keyifli konulara yöneltmenizi sağlayacaktır. Bu fırsatı kaçırmayın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Şubat 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 8.32'de Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Bugün duygusal olarak hassasiyetlerimiz, yakınlarımız, ailemiz, evimiz ve güvenliğimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Kuzey Düğüm, Merkür ve Neptün'le üçgen açı yapacak. Kendimizi rahat ve güvenli hissetmemiz daha kolay olabilir. Gün içerisinde iş ve özel girişimlerimiz de bugün rahat ilerleyebilir ve duygusal paylaşımlarımız da artabilir. Evimiz ve ailemizle ilgili işlere zaman ayırabilir, yakınlarımızdan da çeşitli destekler bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.